Yeni videodan herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün üniversite öğrencileri için çok önemli olduğunu düşündüğüm, özellikle derslerde not alma vesaire gibi şeylerde kullanmak ve gündelik kullanım için tablet önerileriyle geldim. Burada öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Tablet veya laptop alma arasında kaldıysanız bu konuyla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim. Eğer ki tablet almaya karar verdiyseniz şu an burada vereceğim önerilerin sizler açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu önerim sıfır on bin, on bin, yirmi bin ve yirmi bin otuz bin T L arasındaki bantları kapsamakta. Eğer zaten daha yüksek bir bütçeniz varsa ve sadece tablet almayı düşünüyorsanız direkt bence iPad Pro alın geçin ve kalemini, klavyesini aldıktan sonrasında zaten sizi uzun ömürlü olarak götürecektir. Şu an benim burada, e, vermek istediğim şey açıkçası biraz daha düşük bütçeye hitap eden ve, e, daha farklı ürünlerden bahsedebilmek. Bunun için de ilk ürünümüzle başlıyorum. Bu arada söylemeye de, e, fayda var. Buradaki markaların hiçbirinden, az önce bahsettiğim Apple'ın ürünü de dahil, hiçbirinin benimle bir <laughs> alakası yok. Tamamıyla kullanıcı odaklı olarak tavsiyelerim bulunmaktadır. Herhangi bir reklam veya, e, işbirliği söz konusu değildir. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Öncelikle sıfır on bin T L arasında benim burada eklediğim üç tane tabletim var. Bu üç tabletten birisi zaten benim kullandığım tablet. Bu arada burada çıkarttığım tabletler listesini bir Google Documents olarak, spreadsheet olarak videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Burada benim yazdığım avantajlar ve dezavantajlar kısmı var. Yorumlarda da kullanıyorsanız bu tabletleri veya aldıysanız bu videodan sonra sizin için avantaj ve dezavantajlarını belirtirseniz çok çok sevinirim. Tabletlerimizi bu arada şu şekilde listeledim. Fiyatların dışında ekran hızı ve çözünürlüğü ve ekran tipi, kalem desteği, fiyatı, avantajları ve dezavantajları şeklinde. Şimdi sıfır on bin T L arasında ayırdığım tabletlere bir bakalım. İlk tabletimiz Lenovo Tab M on bir. on bir inç ekrana, bin seksen p çözünürlüğe ve doksan hertz ekran tazeleme hızına sahip. Kalem desteği var fakat ayrı satılıyor. Buradaki bir diğer önemli hususumuz da şu. Fiyat kısmına geliyorum. Ben fiyatları İnternetteki en ucuz fiyat değil, ben satın alacak olsam hangi güvenli satıcıdan alırdım ile fiyatlandırdım. İnternette daha uyguna veya daha pahalıya bulabilirsiniz. Bu kesinlikle benim öznel bir şekilde bakıp ben bu fiyattan, bu siteden alırdım dediğim fiyatları içeriyor. Benim Lenovo Tab M on bir için bulduğum en uygun fiyat sekiz bin altı yüz seksen bir lira doksan dokuz kuruş. Avantajlarına gelecek olursak bu tabletimizin Dolby Atmos ses desteği ve hafif olması, yani dört yüz altmış beş gramlık bir hafiflikte olması bu tableti benim için Alınabilir statüye sokan özelliklerinden, avantajlarından biri. Dezavantajlarına gelirsek on beş watt hızlı şarj ve yedi bin kırk miliamperlik batarya desteği ise bu tableti benim için dezavantajlı yapan özelliklerden iki tanesi. Şimdi gelelim benim kanalımda daha detaylı bir şekilde kutu açılışı ve, e, kısa videolarda incelemesini yaptığım tabletim olan Xiaomi Redmi Pad ikinin sekiz gigabayt iki yüz elli altı gigabayt da hafızaya sahip olan modeli için on bir inç ekran, iki nokta beş K I P S bir ekrana sahip, doksan hertzlik ekran tazeleme hızı sunuyor. Kalem desteğimiz yine var ancak Xiaomi'nin de kalemi ayrı satılıyor. Ben bu arada bu tablet için klavye almayı düşündüm. Ancak bir klavye desteği var mı yok mu noktasında bir şey bulamadım. Bunu da belirtmem gerekiyor. Fiyat olarak şu an internet üzerinde en uygun yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani sekiz bin T L'ye bulunabiliyor kendisi. Ayrıyetten avantajlı noktalarına gelirsek iki nokta beş K ekranı, dokuz bin miliamper bataryası, Dolby Atmos desteği ve on bit renk derinliği sunuyor olması. Ben kurgu yapan bir insan olduğum için şahsen videolarımı tabletime atıp izlediğimde doğru renkleri görebilmek benim işime geliyor. Dezavantajlarına görürse, gelirsek piline göre yavaş bir şarjı var bu tabletin. Klavye desteği yok. on sekiz watt'lı yanlışım yoksa buraya doğrusunu yazarım. Bir hızlı şarj desteği var. Hızlımsı şarj desteği desek daha doğru olur. Çünkü telefonlarda yirmi watt yeterli olurken tabletlerde bence artık bu seviye yeterli olmuyor. Geçelim üçüncü tabletimize. Honor Pad X dokuz A. Honor'un tablet konusunda inanılmaz iyi bir marka olduğunu ikna olmaya başladım. Buna videonun ilerleyen yerlerinde değineceğiz. Şu an bahsettiğim tabletimiz olan Honor Pad X dokuz A on bir nokta beş inçlik bir ekranı, iki K'lık I P S bir çözünürlüklü ekrana sahip olmasıyla birlikte yüz yirmi hertzlik tazeleme hızı sunuyor ki bence yüz yirmi hertz olması gereken bir, artık standart olarak olması gereken şey. Ee, kalem desteğimiz var ancak bu tablet içerisinde ayrı satıldığına dair bir bilgi okudum. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir satış fiyatı var. Bence artı noktaları yüzde yüz S R G B'lik ekran desteği ve altı tane hoparlör çıkışının olması ki bu gerçekten rahatlatıcı. Ama, e, şöyle bir sıkıntısı var bu tabletin. Çok zor bulunuyor internet üzerinde. Yani satıcı olarak kimden alırsınız, kimden almazsınız onu ben bilemem. Ama benim gördüğüm kadarıyla çok bulunabilen bir tablet değil artık. Bunun için bir kafamda soru işaretleri oluşturdu. on bin T L altında maalesef, e, çok kısıtlı üç tane model seçebildim. Bunların arasından tavsiyem, kendim alırken de aa, iyi ki bunu almışım dediğim Xiaomi Redmi Pad iki olacaktır. Yani en azından diğer iki tablete göre daha ucuz olması, kaleminin alınabilir olması fiyat olarak bunlar benim için etkileyici özellikler ve bataryası sayesinde de uzun saatler kullanım sağlayabiliyor. Dilerseniz gelin on bin yirmi bin T L arasındaki banda geçelim.
on bin T L yirmi bin T L arasındaki bu bantta ilk tabletimiz Samsung'un Galaxy Tab S dokuz F E modeli. on nokta dokuz inçlik bir boyuta sahip olan iki nokta beş K çözünürlüklü I P S ekrana sahip olması doksan hertzlik tazelememizi sunuyor ve bu tablette artık aa çok şükür nerede kalmıştın biz seni bekliyoruz dediğimiz şekilde kalem kutunun içinden tabletle beraber çıkıyor. Bence bu çok önemli bir özellik. Bu tabletimiz yanlışım yoksa iki bin yirmi üç sonu çıkışlı olması gerekiyor. Ancak ona rağmen bunun sunuluyor olması bence çok güzel bir özellik. on sekiz bin yedi yüz doksan dokuz T L'lik bir satış fiyatı var. Ancak bu tablet de çok az bulunabiliyor internet üzerinde. Bu yüzden alırken iyi düşünmenizi tavsiye ederim. Kalemin içinden geliyor olması en büyük avantajı. Dediğim gibi dezavantajlarında ise zor bulunan bir ürün olması, altı gigabayt RAM'i ve L C D ekranı benim için dezavantaj noktaları oldu. Ve geldik. Abi sponsor falan yok bu arada, dediğim gibi. Kesinlikle sadece beğendiğim için söylüyorum. Apple iPad onuncu nesil. İkinci tabletimiz bu kategorideki. Apple iPad onuncu nesil on nokta dokuz inçlik bir ekran boyutuna sahip. iki bin üç yüz altmışa bin altı yüz kırklık Retina ekrana sahip. Yani bu çözünürlükteki Retina bir ekran gayet işimizi görür. Ancak sevgili Apple, neden hala bütün her şeyde altmış hertz ekran ısrarından vazgeçmiyorsun? Ne güzel iPhone'larda vazgeçmişsin. Burada da vazgeçmeni beklerdik. altmış hertzlik bir ekrana sahip bu tablet. Kalem desteği var. Tabii ki kalem ayrı olarak satılıyor. Çünkü, e, Apple. Ayrıca dezavantajı ben şu an söyleyeceğim. Adaptör kutunun içinden çıkmıyor. Bu benim bildiğim kadarıyla. Çünkü yirmi otuz bin lira arasında bir iPad'imiz var. Onun içinde batarya içinden e, batarya, oh, bataryanın tabletten çıkmadığını düşünsene. Abo. Adaptör içinden çıkmıyor. Bunda da çıkmıyor olsa gerek diye düşünüyorum. Şimdi bu tabletin bize şöyle avantajları olabilir. Bir Apple ürünü aldığınız zaman öğrenci indirimiyle yanında ya kulaklık hediyesi ya kalemin uygun fiyata gelmesi, bazı ürünlerin daha uygun fiyata satılması gibi detaylar var. Apple'ı bu konuda çok beğendiğimi söylemem gerekiyor bu arada öğrenci indirimi noktasında. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Belki ücretsiz bir AirPods veya uygun fiyata bir kalem almanızı sağlayabilir. Bu arada yine, e, Apple ürünü olduğu için söylemem gerekiyor. Uzun ömürlü kullanım için, yani tabletinizi alıp üniversiteden sonra da aktif olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Yani iPad Air'ın birinci neslini hala kullanan arkadaşım var. Yaklaşık on küsür sene oldu bu tablet çıkalı sanırsam. İnanılmaz bir kullanım süresi. Hala aktif olarak bir şekilde kullanılabiliyor böyle durumlarda. Gelelim negatif özelliklere. altmış dört gigabaytlık bir hafızayla geliyor. Pes doğrusu dedirtecek bir hafıza. Düşük kalan bir hafıza. Alınabiliyorsa minimum yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafızayla alınması benim tarafımca sizlere tavsiye. Onun dışında iki bin yirmi dört yılı çıkışlı bir ürün olmasına rağmen hala altmış hertz ekran, yani püh size be dedirten özelliklerden biri. Ve dört gigabayt RAM var ancak iPadOS, ıı, sanırım bu kadar RAM'den Android gibi fazla etkilenen bir işletim sistemi olmadığı için yeterli kabul edilebilir. Bu kategorinin yıldızlarından biri iPad onuncu nesil. Ancak diğer sayacağım tabletler de bence çok geri kalır yanları yok. Hatta bazı noktalarda yani amiyane tabirle tokat atmış olacaklar iPad'e. Gelin bir diğer seçeneğimize geçelim. Casper Pad H on Pro. Ben bu tabletin web sitesine girip incelemeye kalkıştığım zaman da wow neler yapmışlar ya dedim kendi adıma. Çünkü sizi, siz, yani beni büyülediyse eminim ki web sitesine girip incelemeye kalkışırsanız sizi de büyüleyecektir. Özelliklerine gelecek olursam ekranımız on iki nokta altı inç büyüklüğünde iki nokta beş K çözünürlükte O L E D bir ekran. Ve yine burada da Casper'a laf etmem gerekiyor. Püh, altmış hertz tazeleme hızına sahip. Şimdi burada benim çok hoşuma giden yine bir özellik. Kalem ve klavye kutunun içinden çıkıyor. Kolay bağlanabiliyor diye bir ibare vardı. Fiyat olarak, aa ben bu arada iPad'in fiyatını söylememiş olabilirim. Onu ekrana yazmışızdır umarım. Casper'ın fiyatı on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani on sekiz bin T L. Benim burada avantaj olarak yazdığım şeyler on bin miliamperlik batarya, kalem ve klavyeli deri kılıfının kutunun içinden çıkması, Dolby Atmos desteği ve O L E D ekran. Bunlar bence çok büyük avantajlar. Dezavantaj noktasına geleceksek burada da şunu yazmışım. İlle de kusur bulacaksam klavye ve kalemin ayrı şarj edilmesi gerekmesi. Kusur olarak bunu bulabilirim. Çünkü mesela, e, Apple'da bildiğim kadarıyla kalemi tabletin üzerine taktığınızda şarj oluyor. Bu yanlışsa bunu da yorumlarda düzeltirseniz çok çok sevinirim. Şimdi bu fiyat bandında son tabletimiz, yani on bin T L üzeri olduğu için bu arada bu listenin <laughs> içerisinde kalan Xiaomi Redmi Pad Pro. on iki nokta bir inç ekran büyüklüğüne, iki nokta beş K çözünürlükte I P S bir ekranı ve yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. Kalem desteği var. Ayrı satılıyor. on bin miliamper bataryası, otuz üç wattlık hızlı şarj desteği. Bu arada bu nispeten kabul edilebilir otuz üç watt. Dolby Vision ve Dolby Atmos desteği, aynı zamanda Redmi Smart Pen ve Redmi klavye ile uyumlu olması bu tabletin bence en büyük özelliklerinden biri. Ki klavyesiyle ve kalemiyle birlikte aldığınız zaman zaten on bin yüz altmış dokuz T L satılan bu tablet hemen hemen diğerlerinin yine altında kalıyor diye düşünüyorum. Fiyatlarına bakmadım. Muhtemelen hemen hemen aynı banda geliyor olsalar gerek. Şimdi bunların arasından benim yıldızım olan tablet açıkçası Casper Pad H on Pro oldu. Yani O L E D ekranın olması, klavyenin ve kalemin içinden çıkıyor olması bu konuda kesinlikle buranın yıldızı olarak benim için bu tableti, yani bu tablet benim için buranın yıldızı işte, daha ne diyeyim. Ama eğer ki daha uygun fiyata tableti alayım ki içinden kılıfı, şarj aleti vesairesi çıksın. Ama ben tabletin kalemini, klavyesini önümüzdeki aylarda alırım diyorsanız da Xiaomi Redmi Pad Pro'yu da göz ardı etmemenizi tavsiye ederim. Gelin yirmi otuz bin T L aralığına geçelim ve buradaki tabletlerimize bakalım.
Buradaki ilk tabletimiz yine Apple'ın iPad ama Air M üç olan modeli. M üç işlemciler bildiğiniz gibi bilgisayarlarında da kullanılıyor Apple'ın. Buradaki işlemci çok kuvvetli. Yani M serisi işlemcilerin ne kadar kuvvetli ve, e, stabil çalıştığını biliyoruz. Burada iPad Air M üç on üç inçlik versiyonunu listeye aldım ben bu arada. on üç inç ekran boyutuna iki bin yedi yüz otuz ikiye iki bin kırk sekizlik bir Retina ekrana sahip ki Retina ekranların ne kadar kaliteli olduğu konusunda zaten, e, konuşmuştuk. Ancak yine, e, dellendiriyor beni. Burada da altmış hertz'in üzerine çıkamıyoruz tazeleme hızı olarak. Yani illa iPad Pro mu almamız gerekiyor? yüz yirmi hertz'lik bir tazeleme hızı için Apple'ın bu konudan acilen geri dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Kalem ve klavye desteği var. Bunlar ayrı satılıyorlar. Dediğim gibi öğrenci indirimlerini alırsanız faydaları olacaktır. Benim bulabildiğim, kendim alırım dediğim fiyat bandında yirmi dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye bulabilmişim. Yine Apple ürünlerinde söylediğim gibi uzun süre kullanılabilir oluşu, iOS işletim sistemi, iPadOS işletim sistemi uzun batarya ömrü getirisi ve M üç işlemcinin burada sağlayacağı faydalar. Tabii ki burada sağlayacağı faydalardan kastım şu: yapacağınız işlemlerin çok daha verimli ve daha hızlı bir şekilde yapabilmenizi sağlayacaktır büyük ihtimalle diğer tablet işlemcilerine göre. Bu sebeple buranın yıldızı olabilecekken bu tablet, yani iki bin yirmi beş çıkışlı bir tablet olarak altmış hertz ekran tazeleme hızı ve kutunun içinden adaptör çıkmayışı bende yerle bir etti geçti beni açıkçası. Çünkü yirmi dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L uygun bir fiyat değil zaten. Yani asgari ücretin üzerinde bir fiyattan bahsediyoruz. Bir şeyler daha tıkıştırsaydınız kutunun içine ya. Bir tane batarya, batarya diyorum, adaptör. Hoş olurdu sanki. Gelelim bu listemizin ikinci tabletine. Samsung Galaxy Tab S on artı. on iki nokta dört inçlik iki bin sekiz yüze bin yedi yüz elli ikilik AMOLED bir ekrana sahip ve yüz yirmi hertz tazeleme hızıyla geliyor. Kalemi kutunun içinden çıkıyor. Tebrikler Samsung. Burada benim avantajlı dediğim özellikler AMOLED ekran, on iki gigabayt RAM ki on iki gigabayt RAM bir tablet için gayet yüksek. Az önceki Apple tabletlerde dört gigabayt olması mesela. Gerçi işletim sistemi farkından bazı şeyler kısılabilir. on bin doksan miliamper batarya ve kırk beş wattlık hızlı şarj desteği de bu tableti benim için alınabilir kılıyor. yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla listemizin en pahalı tableti. Burada da birazcık marka işin içine giriyor. Yani iPad, yani Apple, Samsung, bunlar fiyatı en zirve noktada tutan markalar. Çünkü sadece ürün değil, marka adı da satıyorlar. Ve bu listenin ya tartışmasız bence ki arkadaşım Cemre hocama çok selam olsun. Sahip olduğu için Gördüm. Hafiften bir tecrübe etme şansım oldu ve hayran kaldım. Listemizin son sırasında ve bu listenin aynı zamanda bence yıldızı olan Honor Magic Pad ikiye geldik. on iki nokta üç inçlik ekran boyutuna, üç K bir çözünürlüğe, O L E D ekranla birlikte sahip ve yüz kırk dört hertzlik tazeleme hızı sunuyor. Oyun oynayabilirsin, dizi izleyebilirsin, film izleyebilirsin, her şeyi yapabilirsin. Ve çok hoşuma giden bir özellik. Klavye, kalem, her şey kutunun içinden çıkıyor. Ve fiyatı yirmi dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Şu an iPad M üç ile aynı fiyata, hemen hemen aynı boyutlarda bir tablet, hemen hemen aynı çözünürlükte ekranlar, iki kattan daha fazla tazeleme hızı ve klavye artı kalem. Yani helal olsun gerçekten. Benim avantaj belirlediğim şeylerde ise yüz kırk dört hertzlik O L E D ekranı, on iki gigabayt RAM'i, IMAX desteği var bu tabletin bu arada. IMAX desteğinin yanında on bin elli miliamperlik bataryası, altmış altı watt hızlı şarj desteği, sekizli stereo hoparlörü, Dolby Atmos, Dolby Vision tarzı destekleri, yani inanılmaz bir tablet üretmişler. Honor'u da buradan bu arada bu konuda tebrik etmekte fayda var. Benim buradaki yıldızım ve birinci tercihim kesinlikle eğer ki Android tabanlı bir tablet alacaksam Honor Magic Pad iki olurdu. Ama eğer iOS tabanlı bir tablet alacaksam yani mecburen iPad'i tercih ederdim. Ancak benim tavsiyem burada dediğim gibi Honor Magic Pad ikiyi almanız yönünde. Burada bahsettiğim tabletlerin avantajları ve dezavantajları kısmının da bulunduğu tabloyu aşağıda açıklamalardaki linkte bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tabletlerle alakalı fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.